Zaman hayır olsun. Bän Babçinskaya Alina, üürenici altıncı klastan. İsteerim tanıştırmaa sizä aaraştırma proektin "Gagauz halkın büülü masalları". Aleksey Nikolaeviç Tolstoy söleer ki, masal o halkın büük ruh kulturası, angısı toplu kırıntı-kırıntı, açıklayarak bizä halkın asirlik istoriyasını. Yıl-yıldan uşaklar taa az okuyêrlar halk masallarını. Bu üzerä bendä peydalandı bir niyet, deyni uyandırmaa şindiki evlatta meraklanmak halk masallarına, göstermää onnarın zenginniini, göstermää, ani iilik hem dooruluk enseer fenalıı. Temanın aktualı: gagauz halk masallarının kaybelmesi, unudulması. Niyetlär hem davalar: danışmaa gagauz halkın kulturasına hem adetlerinä, terbiä etmää interes okumaa. Aaraştırmak obyekti: gagauz halk masalları. Aaraştırmak predmeti: gagauz dili hem literaturası. Gipoteza: ne kadar taa çok uşaklar okuyaceklar hem bileceklär halk masalları, o kadar taa çok yaşayacek bizim kulturamız hem adetimiz. Aaraştırmak işin metodları: sözleşmäk metodu, gözetmäk metodu hem praktika metodu. Neyä deniler halk masalı? Masal o folklor yaratmalarından biridir, angısında halklar savaşêrlar yaşamanın türlü oluşlarını, insan yaptıklarını, hayvan, kuş olduklarını, büülü kuvetlär yaptıklarını göstermää, dünnä oluşlarını annatmaa, hepsinin fikirleşlerini hem duygularını. Gagauz halkın masalları dedelerdän kalan zengindir. Kökleri çekeder pek derin evelerdän. Yardım ederäk bizä taa ii annamaa evelki insannarın bakışları naturaya hem yaşamaya. Halk masalları var nicä bölmää üç büük paya: hayvannar için, yaşayış için, büülü masallar. Büülü masalların baş personajları çok kerä geçerlär türlü zorlukları, açıklayıp kendi kuvedini, girginniini. Kendi yolunda var nicä ensesinnär balaurları, Çadı-babuyu hem başka. Pek sık masalın baş personajları yolda buluşêrlar başka pelivannarlan, angıları ona yardım olêr. Büülü masalın merkezindä pozitiv personajlar: pelivan, angısı üstüler naturanın fena adetli güçlerini, küçük kardaş, soy hem aylä adetlerinin koruyucusu hem ilerdicisi, Vanço, Çorlan, ayık kulaklı çocuk, kabaatsız olan insannar, aretli kız, kül pepeleşkası, üüsüz uşak. Pozitiv personajların var yardımcıları da: yabanı, kartal, beygir, köpek, öküz, Çarşamba babusu, Cuma babusu, Allah. Çirkinnik hem halkın görünüşü belli olêr negativ personajlardan: Çadı babusu, dev, rusal, şeytan hem başka.
Büülü masalların, nicä başka yaratmaların, var strukturası, kompoziţiyası: ön girişim, düümük, kulminaţiya, çözülmäk hem sonuç. Masallarda kullanılêr çok literatura kolaylıkları: giperbola, epitet, tekrarlama, yaraştırma, metafora hem başka. Örnek gibi alalım masalı "Kül Pepeleşkası". Masalın baş fikiri işleri tamannamaa bitki adım. Olmaa iilikçi hem cana yakın, yalan sölämemää, körlük hem kötülük yapmamaa. Gagauz halk masalı "Kül Pepeleşkası" çekeder ön giriştän, angısının neeti büülü masal dünnesinä okuyucu götürmää. Masal, masal martladı, masal küpü çatladı. Masal, masal maniki, turna vardı 12, 12'nin yarısı, beş tilkinin derisi, kuvancının arısı, satıcının darısı, popazın da karısı. Sora gider proza formasında giriş. Şindi bir vakıtlar varmış, bir vakıtlar yokmuş, er olmaymış, sölenmäymiş. Sora gider masalın baş payı, epik bölümü, neredä annadılêr, kimdir masalın baş personajı hem onun yaptıkları için. Sora masalın çözülmesi, neredä annadılêr, nicä padişah aarêêr girgin oolanı. Belli olêr batülerin. Örnek gibi, ki bitkiyä etişer sonuca, masalın sonu biter düünnän. Türkü çaldım, oynadım, sevindim hem şenendim, masal da bitirdim. Masalda var çok gözäl lingvistika elementleri: yaraştırma, epitet, söleyiş, giperbola, tekrarlamak hem kontrast. Bu masalda biz göreriz patriarhal halkının göstermelerini, neçin lääzım ayledä seslemää bobayı. İsteerim tanıştırmaa sizi benim masalımnan "Büülü gözellik".
Bir vakıtlar varmış, bir vakıtlar yokmuş. Varmış bir kızçaaz.
Benim adım Anka. Bän küçüktän taa üzsüz uşakım. Büüyerim anasız, bobasız, ama bän bilerim yapmaa büü.
Bir gün Ankanın kapunun yanında işidilmiş bir şamata. Bakınmış uşak da görmüş bir babucuk.
Neçin aalêêrsınız, babucuk?
Bän gençkän gözäldim, şindi bak bana. Bak, nasıl bän çirkinim, nasıl bet oldum.
Aalamayın, babucuk, bän sizi gözäl yapacam.
Gel mi?
Ama siz yaparsınız iilik insannara.
Saa ol, saa ol, kızım.
Anka söleyip büülü lafları, yapmış babuyu ölä gözäl hem yakışıklı genç kız, ani dünnä bölä gözellik taa görmemişti. Ama Anka babucuu uyarladı.
Sän olacan o kadar gözäl, ne kadar sän yapacan iilik insannara.
Babucuk gitmiş, hiç kulak kasmamış Ankanın laflarına. Bir parça vakıttan sora Babunun kapunun yanında genä bir şamata işidiler. Anka bakınıp, kapunun yanında görmüş genä ihtär, kambur, çirkin bir babu. Bu babuda o tanımış kendi eski tanıdıını. Babu genä gelmiş, istärmiş gözäl olmaa.
Kızçaazım, benim kızçaazım, yap beni gözäl.
Yapmayacam, onuştan siz beni seslämediniz.
Anka annatmış babuya, ani onun içi çirkin, üstünü hiç bilä gözäl yapamarmış. Ölä dä gitmiş babuçuk aalayarak, istämemiş üreeni diiştirmää.
Bu aaraştırmak işi yaparak bän geldim bir çıkışa, ani masal üüreder bizi korkmamaa zorluklardan, her kerä çalışmaa, zorlukları üstelemää hem inanmaa, ani hepsicii olacek islää. Okumaa halk masalları, bu nicä bir sızıntıylan buluşmak susuz vakıtta. Saa olun.